Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda kışlık lastik seçimimden bahsedeceğim ve e, değişim videolarını, testlerini sizlerle paylaşıyor olacağım. E, öncelikle lastikçime gitmeden önce, lastikçim derken başka, yani benim lastikçim ama internetten baktığım sitenin adı da lastikçim nokta com. İkisi farklı yani. Buradan baktım ama başka bir firmadan siparişlerini verdim. Karşılaştırdım. Pirelli, Goodyear, Bridgestone ve Continental modellerini gözüme kestirmiştim. Burada Pirelli Sotto Zero Seri üç, Goodyear Ultra Grip Performance Plus ve T sıfırı, yani Plus var bir de T sıfır var. Bridgestone Blizzak L M sıfır sıfır beş, Continental Winter Contact sekiz yüz yetmiş P T sıfır modelleri. Bunları gözüme kestirdim. Zaten internette de biliyorsunuz stok problemi sürekli var. Sonra e, burada gittiğim lastikçiye gittim. Orada stok araştırması yaptıktan sonra e, uygun olan tek stok Goodyear Ultra Grip Performance Plus modeli, T sıfır değil. iki bin yirmi üç model sekiz bin beş yüz liraya anlaştık. dört tanesi otuz dört bin lira, altı taksit. Her şey dahil tabi, değişim zaten içinde. Yani ben aslında Bridgestone bakarken burada yol tutuş performansı A sınıfı olan bir Bridgestone gördüm. Onu da sordum. O da stokta yoktu. Dolayısıyla Goodyear'a döndük en sonunda. Bunun performansı da yakıt C, yol tutuş B, desibel yetmiş iki, sesi de yine B sınıf gürültü sınıfı. Ya tabi burada e, önemli olan aslında yol tutuşu. Bunlarla alakalı tekrardan e, videonun devamında göreceğiniz gibi lastikçiye gittim, değişimimi hallettim ve testlerimi yaptım. E, şimdi o videoları koyuyorum. İyi seyirler. Lastik seçimimizi yaptık. Siparişini verdim. Bir gün sonra da hazır diye beni aradılar. E, çabuk geldi. E, akşam sipariş vermiştim. Hemen sabah aradılar. Şimdi de değişim için gidiyorum. Ondan evvel şimdi sakin bir yol arıyorum, düzlük. Şehir gürültüsünden uzak. Lastiklerin, lastikleri değiştirmeden önce bir desibellerini ölçeceğim. Şu an yazlık lastik var. Ne kadar ses çıkartıyor. Kışlığa geçince ne kadar ses çıkartıyor. Bir de paçalık var arabada. Yani hani belki bir iki desibel oynar. O da desibel metreye yansır mı? Bakacağız. Ee, olabildiğince ölçmeye çalışacağım. Belli olursa olur, yoksa yok. Lastiğimiz de bildiğiniz gibi Goodyear'ın Ultra Grip Performance Plus modeli. T sıfır değil. Artık yani beklemek istemedim. Çünkü yağışlar başladı. Yolda zor tutunduğunu hissettim lastiklerin. Bir de arkadan itişti malum. Biraz gazladığınız anda o hissiyat geliyor. Bir an önce değiştireyim. Emniyet daha önemli. Yani T sıfır olmuş olmamış çok bir şey değil. Sonuçta T sıfır Tesla'nın bakıp onayladığı lastik. T sıfır yazmıyor diye lastik kışlık değil veya kaydıracak gibi bir şey düşünemeyiz. Dolayısıyla değiştirelim. Zaten marka da güzel. Önce Continental baktım tabii ki. E, bulamadım. Yani stok problemi var bu ara biliyorsunuz. Goodyear Performance Plus değişimlerle beraber dört tanesini otuz dört bin lira altı taksite Çorlu'da Lastik Park'tan siparişini verdim. Dediğim gibi şimdi de oraya gidiyorum. Gitmeden önce de bir ses ölçümü yapacağım.
Yolumu seçtim. Şimdi öncelikle bir rüzgar ölçümünü yapacağım tabii ki. Rüzgar hızı ortalamada on iki on üç kilometre saat olarak esiyor şu anda gittiğim yöne göre. Desibel metremizi alalım. Ve aşağı doğru tutacağım bu arada bunu. Ki yola yakın alsın. doksan kilometre hız. Aşağı tarafa yaklaştırınca altmış beş desibellere geliyor ses. yetmiş. Hızım yüz yedi iken yetmiş desibele kadar ses geldi. Bakalım lastik değiştirdikten sonra bu durum ne olacak? Gittiğimde sıra yoktu. Hemen arkadaşlar lastik değişim işlemlerine hızlı bir şekilde başladılar. Pedlerinizi yanınızda götürmeyi unutmayın. Benimkiler yanımdaydı, orada yokmuş. Daha sonrasında lifte kaldırdılar. Ardından hemen değişime başladılar. Gördüğünüz gibi e, söküm işlemleri, jant kapağı sökümü, ardından jantı söktüler. Burada balatalar, arka tarafta aksı görüyorsunuz. E, bu da lastiklerim. Modeli bu. Gayet güzel duruyorlar. Bu da arabanın en çok şikayet edilen yeri süspansiyonları aslında. Arka tarafta motor aksamlarını görüyorsunuz. Bakın şu aks, orada arka tarafta motor bağlantıları var. E, rejenerasyon da yapan aslında bu çubuk, yani motor freni dediğimiz olay. E, ayağımızı gazdan çektiğimizde önce bu dönüş işlemleriyle bataryayı doldurmaya başlıyor. Batarya, e, balatalar da bu şekilde tertemiz kalıyor. Binlerce kilometre değiştirmeden kullanabiliyorsunuz. Balans ayarlarımıza yaptırdık. Ardından yeni lastiklerimizi takarak emniyetli bir şekilde yolumuza devam etmeye başladık. Şimdi de yeni testler ekranlarda.
Evet, şimdi lastikleri değiştirdik arkadaşlar. Değişimin ardından ilk hissiyatlarım, daha doğrusu hissiyat da değil yani bu artık. Çok yumuşadı araba, güzel oldu. Ee, direksiyon hassasiyeti diye bir şey kalmadı. Direksiyon hassasiyetim light'taydı. Onu standarta aldım şu anda ki daha iyi bir kullanım sunuyor. Diğer türlü araç yumuşadığı için e, direksiyonda light'tayken böyle çok acayip bir şey oldu. Yazlık lastikleri denediğim yola tekrardan geldim, durdum. Öncelikle bir rüzgar ölçümümüzü yapalım. Rüzgar aynı şekilde on altı buçuk, on altı kilometre saat, hatta on beşti ilk ölçtüğümüzde biraz daha hızlanmış. Geldiği yön aynı. Dolayısıyla şu anda aynı yolda daha önce altmış beş desibele kadar ses almıştım. Bakalım şu anda hızlanınca, hızlanma dahil hatta ne kadar ses alacağız? Hemen bakıyoruz. Başlatıyorum. Hız seksen, desibel altmış üç altmış dört. Değişen hiçbir şey olmadı kısacası. Yazlıkmış, kışlıkmış böyle hızlarda. Şimdi şurada birazcık daha hızlanacağım. Siz de bakın. yüz on altıya kadar çıktım. Desibelde ben en son altmış yediyi gördüm galiba. Ya o kadar. Yani daha fazlası zaten olmaz. Dolayısıyla hani lastik seçimi yaparken arkadaşlar sesmiş mesmiş, ben olsam bunları takmazdım ki takmadım zaten. Öncelikle baktığım yol tutuş performansı, hangi sınıf, A mı B mi C mi? Bridgestone'da bir tane A bulmuştum ama stoklarda yokmuş. O yüzden onu alamadım yol tutuş bakımından. Goodyear'da yol tutuş B, sesi B, e, yakıt tüketimi C'ydi galiba. Ya, önemli olan burada yani gerekiyorsa yetmiş beş seksen desibel içeriye ses alsın. Ama yol tutuşu, frenlemesi iyi olsun. Kimsenin canına bir hasar gelmesin. Önemli olan bu, yağışlar başladı. Yani ben şimdi daha iyi bir lastik bulacağım diye, sessiz bulacağım diye vesaire e, emniyetten mi taviz vereyim? Tabii ki böyle bir şey olamaz. İlk müsait anımda lastik değişimini gerçekleştirdim. Lastik değişiminden sonra e, ilk uyarı olarak, bildirim olarak şarja müsait değil, şarj işine uygun değil gibi bir bildirim aldım. Bu korkuttu beni. Lifte kaldırmış olmamıza rağmen arabayı, acaba batarya kendini korumaya mı aldı? Hani servis istiyordu, belki bir resetlenmesi mi gerekiyordu gibi düşündüm. O yüzden eve gittim, hemen şarja taktım aracı. Bir sıkıntı yaşamadık. Basınçlarını kırk iki yapmıştım. Şu an kırk bir kırk bir, kırk kırk bir görünüyor. Bir benzinliğe gidip bunun ölçümünü yapacağım. Bir de unutmadan tabii ki e, lastikleri yazlıktan kışlığa seçtim ayarlarda. Servisin içinde, lastiklerin içinde şeyi seçiyorsunuz. Kışlık mı yazlık mı, jantları vesaire ki size daha uygun bir tüketim hesabı yapabilsin. Onun kalibrasyonunu yapmayı unutmayın.
Ee, memnun kaldım ben şu anda lastiklerden. Dediğim gibi direksiyon ayarı çok değişti. Orada da hemen light'tan standartı alarak çözüm yapabiliyorsunuz. Eskisi gibi oldu. E, yumuşak lastik de iyiymiş açıkçası yani. En azından süspansiyonların sertliğini bir nebze olsun aldı. Bence şu an araba daha konforlu bir hale geldi. Ben de şu anda benzinlikçiye girdim lastik basınçlarını düzeltmeye. Evet, lastik basınçlarımı da ayarladım. E, tam kırk iki yapmamışlar hepsini. E, kırk ikiye getirdim. Şu anda dördü birden kırk bir görünüyor. Ya birazdan kalibre olacaktır ya da şu an böyle kalsın, çok sıkıntı değil. Tekrardan bakarım. Sorun olursa evde de zaten e, hava pompam var. Oradan hallederim devamını. Evet, bugün ne yaptık? Çıktık, lastiklerimizi değiştirdik. Yazlık lastiğin ses ölçümünü, kışlık lastiğin ses ölçümünü yaptık. Eşit şartlarda, eşit rüzgarda. Bir fark olmadığını gördük. Fark olsa da benim için e, emniyetin öncelikli olduğunu söyledim. Dolayısıyla önemli olan yol tutuşu, frenleme mesafesi. Öyle bir desibel, iki desibel zaten yani araçlarımız sessiz oda değil yani. Mutlaka bir müzik oluyor, bir gürültü oluyor. Çok hızlanırsak rüzgar sesi gelmeye başlıyor. E, dolayısıyla öyle bir desibel için emniyetten taviz vermemize gerek yok. Şu an bulunduğu durumdan memnunum. Gayet de yumuşadı araç. Kalibrasyonlarımızı yaptık. E, lastikçiye giderseniz yanınızda e, pedleri unutmayın. Bataryanın altına koyduğumuz. Çünkü her lastikçide olmayabilir. Ve bugün de bu kadardı arkadaşlar. Ee, bazı videolarda ses sorunları oldu. Tekrar tekrar çekmem gereken sahneler oldu. Şimdi gidip montajlamaya çalışacağım. Ee, umarım güzel bir video ortaya çıkar. Beğenip kullanabileceğiniz içerikler oluşturabilirim umarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize emniyetli sürüşler. Hoşça kalın.